Hızlı bir gidiş vardı dünyada. Değerler, hayatlar, mekanlar, anlayışlar, alışkanlıklar değişti ve dönüşüyordu tam. Üzerine pandemi eklendi. Tabii bu e, iş yapış modellerini etkiliyor. E, müşterinin ihtiyaçları için artık e, bir gayrimenkul veya inşaat sektöründe e, tek e, bir e, aktörün ya da birkaç aktörün değil, onlarca aktörün çalışmasını gerektiren bir dünya ortaya çıkacak önümüzdeki dönemde. Zaten ona doğru gidiyordu. Bu dönemde hızlandı. E, tabii milyarlarca insanı eve kapatan e, bu salgın, evden adımını atamayan insanların da ayağına büyük bir teknoloji getirdi. E, bütün bunlar bu gelişimi, dönüşümü, bizim yıllardır hazırlandığımız yeni bir sayfa dediğimiz e, sayfayı açmayı daha da hızlı ve gerekli kıldı. E, tabii bütün bu aktörler artık demin söylediğim gibi mimarlarla birlikte belki sosyologlar, e, psikologlar, çevre bilimciler, teknologlar çalışıyor olacak e, bir geliştirme e, projelerinde. E, asansörlerden kapı kollarına kadar, e, büyük pencereler, ses yalıtımları, e, sadece ısıtma, soğutma değil, belki filtrasyonlar, filtreleme sistemleri, havalandırma kalitesi gibi birçok konuyu önümüzdeki dönemlerde daha hızlı ve e, etkin bir şekilde hayatımıza sokuyor olacağız. E, kendi kendini onaran evler, e, az insan gücü gerektiren, kendi enerjisini üreten birçok e, gayrimenkuller e, ve kentler oluşacak. Tabii ki bu otonom binalar e, farklı bir kamusal anlayış da yanında beraberinde getirecek. Yani aslında biz hayatı yeniden tasarlayacağımız bir dönem yaşıyoruz. E, bunu da tabii tasarlarken artık doğayı zekice kopyalamamız gerekiyor. E, sıfır atık, sıfır zehir, sıfır emisyon, sıfır problem diye bir sıfır dönemine doğru gidiyoruz ve e, bunlar evlerden arabalara, kıyafetlerden kullandığımız eşyalara kadar hayatımızı etkili olacak. Yani bir sıfır formülüne göre hayatımızı dizayn ediyor olacağız. Buna zaten büyük reset deniyor. O büyük reseti de başta gayrimenkul sektörünün taşıyacağı söyleniyor. Çünkü gayrimenkul sektörü insanların çalıştığı, yaşadığı, gezdiği, eğlendiği kabuğu oluşturan genel bir sektör. En başarılı örnekler gayrimenkul sektöründen gelecek diye de bir anlayış var. Ee, tabii öyle bir dünyadayız ki, öyle bir devirde yaşıyoruz ki e, birçok kaynaktan etkilendiğim e, bir not. E, her on yılda bir artık e, insan I Q'su üç puan ileri gidiyor. Yani böyle bir dünyada e, Ciddi bir yirminci yüzyıl paradigması yaşıyoruz ve e, teknolojik ilerleme bile artık out, sıçramanın in denildiği bir dönemdeyiz. E, bunun dışında stratejiler artık e, çok, şu an yaşadığımız olayda bile e, stratejiler yetmiyor. Yeni hızlı ve e, genel taktikler geliştirmemiz gerekiyor. E, bunun için de bilmek gerekiyor. Yani başarabilmek için başarabilmek gerekiyor. Onun için de argümanların gücünü e, reddedemeyeceğimiz bir dünyaya giriyoruz. E, tabii burada her şeyin sahibi de bir Z kuşağı var önümüzdeki dönemlerde. Onlar hem yaşayacak hem de inşa edecek bir kuşağın temsilcileri. Yani bizim çocuklarımız, torunlarımız ve gerçekten de sihirli bir zaman diliminde meydana geldiler. İçine doğdular diyor birçok e, uzman. Bunlarla birlikte bu sürdürülebilirlik konusunu e, daha da gündeme getireceğimiz bir dünya yaratmak bizim e, boynumuzun borcu olmak durumunda. E, devreye giren her e, robot altı kişinin işini elinden alacağı söyleniyor ama aynı zamanda yapılan hesaplamalar elli milyon e, nitelikli insan gücüne de ihtiyaç duyduğunu, yok alacak meslekler kadar girecek yeni mesleklerin de sahiplenilmesi gerektiğini söylüyor. E, ancak e, yeni bir dünya ancak bu şartlarla kurulabilir. Tabii salgın gayrimenkul endüstrisinde sürdürülebilirlik kavramı uzun zamandır tartışılıyorken artık sosyal etki e, denilen daha ileri bir düzeye taşındı. E, sosyal etki daha da türevleri olan artık iyilik, insan bir takım manevi işlere doğru gidiyor ama sosyal etkide tabii ki karlılık da var, kar etme güdüsü de var. Ama e, sadece mali performansın yetmeyeceği konuşuluyor dünyada, özellikle bizim sektörde.